Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına. Sevgili oğlaklarım, sizler için yapıyorum. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesinden sevgili oğlak burçlarım sizler için yapıyorum. Sağlık, para, aşk, kariyer neyse beni izleyenin şansını versin sevgili oğlak burçlarım. Sevgili oğlak burçlarım sizler için yapıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. on iki burcu da yapıyorum. Ağır ağır olsa da hepinize yapıyorum sevgili kardeşlerim. Sevgili oğlak burçlarım, evlenmiş boşanmış olabilirsin. Tekrar barışma olabilir, kavga gürültü olabilir. Biraz dikkat ver tabii ki. Evlenmiş boşanmış olabilirsin. Arada çocuk varsa biraz problem olacak. Yani kavga gürültünün arasında kalabilirsin. Dikkat verdi. Babanız olur, kayınpederin olur, kardeşin olabilir, dayın olur, emmin olur. Bunlara biraz problemler olabilir. Çocuk problemi. Evlenmiş boşanmış olabilirsin. Yani çocuk kavgası olabilir veya da bunlara yüzleştirin ve bitireceğim. Annenizden güzel bir müjde alabilirsiniz sevgili oğlak burçlarım. Yani nişan düğün yapabilirsiniz. Misafirliğe gelebilir. Mesela yemeğe gidebilirsiniz, kutlamaya gidebilirsiniz. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle sevgili oğlak burçlarım. Biraz kıtlık bilinci var, biraz problemlerim var tabii ki. Negatif var biraz, pozitife çevirmenizi yani inşallah pozitife çevirirsiniz. Negatif var biraz, kıtlık bilinci var biraz. Para konularına geldiği gibi gidiyor. Para konularına problemin var. Su grubundan güzel bir evlilik teklifi alabilirsin. Nişan olabilir, düğün olabilir. Çok güzel kartını verdi. Su grubundan mükemmel kartını verdi. En büyük kartını verdi. Evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Bundan yüzleşebilirsin. Mahkemeden kağıt gelebilir. Yani sen bunu unutmuşsundur. Bir para konusundan problemler olabilir. Bunlarla yüzleşebilirsin ve bitirebilirsin. Yani kredi vardır. Kredini unutmuşsundur. Yatırmayı mesela bundan yüzleşeceksin ve bitireceksin. Bir daha versin. Aşk, kalbi boş olanlar mesela. Evlilik var mı? Aşk var mı? Sevgili oğlaklarım, sizin için yapıyorum. Sevgili oğlak burçlarım, yurt dışına evlenebilirsin. Yurt dışından yurt, yurt dışına gidebilirsin. Yani doğduğun büyüdüğün yeri bırakıp başka yere gidebilirsin. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Evlilik geldi, aşk geldi, imza atabilirsin. Yani kalbi boş olanlara evlilik geldi, aşk geldi. Evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Sizlere de evlilik geldi, aşk geldi. Mükemmel. Yani ruh ikizini bulabilirsin. Mükemmel kartın, en büyük kartını verdi. Bir daha versin, son noktayı veremedi.
Çok güzel evlilik geldi, aşk geldi. Yani kendin kral ve kraliçe gibi hissedeceksin. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Bir de sağlığınız için yapayım. Sevgili Koç burç, pardon, sevgili Oğlak burçlarım. Sevgili Oğlak burçlarım, sağlığınız, sağlığınız beni izleyenin şansını versin. Sağlığınızdan biraz problemlerim var. Bel problemi, bel problemi, ağrın var, sancın var. iki bin dört, iki bin üç, iki bin, iki bin bir bu senelerden toplayacak iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört bu vakit edecek mesela devamlı ağrına, sancına karşı karşıya olanlar sağlığınıza kavuştuğunuz Allah'ın izniyle. Yani şifalanacaksınız Allah'ın izniyle tabii ki. Bunları yüzleşeceksin ve bitireceksin Allah'ın izniyle. Yani en büyük kartını verdi, başarı kartını verdi. Sağlığını test edip yani güzel çıkacak Allah'ın izniyle. Bitirebilirsiniz. Sağlığınız çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Bir de sevgili arkadaşlar, iş yeri kariyerinde iş bulamayan, iş bulamadım diyen sevgili Oğlak burçların para konularının neyse özel yapıyorum bak. Bakabilirsiniz. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Sevgili Oğlak burçlarım, yani senin dilediğin gibi olacak para konularından. Para geldiği gibi gidiyordu. Şu aralar çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Para iki geliyorsa üç gelecek veya dört gelecek, müjde alabilirsiniz. Mucizelere siz de açıldınız. Ay çok güzel geldi. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Evlenmiş, boşanmış olabilirsin diyor. Sizlere de ek gelirler gelebilir, nafaka gelebilir. Yani bütün dilediğin olacak sizin de, yalnız hissediyorsunuz devamlı. İki tane adığın varmış. İki adığını da yapabilirsin. Yani güzel bir hediye alabilirsin ve sürprizlere sen de açıksın. Sen de dilediğin gibi olacak. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsin. Miras konuları olabilir, paylaşım olabilir. Hediyelerin, sürprizlere sen de açıksın. Sen dilediğin gibi olacak sevgili Oğlak burçlarım. Bütün dilediğiniz olacak Allah'ın izniyle. Evladınızdan güzel bir haber alabilirsin. Erkek evladınızdan genellikle erkek olur sevgili Oğlak burçlarının. Mesela o evladınızdan güzel bir haber alabilirsiniz. E, mesela evlen, evlenebilir. Yani güzel bir rütbe kazanabilir iş yerinde, kariyerinde. Öğrenci ise sınavı geçebilir. Çok güzel olacak. Yani bütün dilediğiniz sizin de olacak. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili oğlaklarım.